Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yapılan sınavın din kültürü sorularını birlikte cevaplandıracağız. Birinci soruyla başlıyorum. Yukarıda sıralanan bilgiler aşağıdakilerden hangisine aittir? Adı açmak, açıklığa kavuşmak gibi anlamlara gelir. Namazların her rekatında okunması gerekir. Dua ifadeleri içerir. Evet, burada en önemli bilgi namazların her rekatında okunması gerekir. Namazların her rekatında okuduğumuz dua hangisidir? Tabii ki cevap C seçeneği, Fatiha suresi. İkinci soruyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi anne babaya karşı sorumluluklarla ilgili bir ayet veya hadis değildir? A şıkkına bakalım. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, anne ve babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Burada anne ve babaya iyi davranmak ifadesi var. B şıkkı, Rabbin hoşnutluğu anne babanın hoşnutluğuna, öfkesi ise anne babanın öfkesine bağlıdır. Burada da yine anne babanın hoşnutluğu ifadesinden onlarla ilgili onlara karşı sorumluluklarımızın olduğunu anlıyoruz. C şıkkı, insana da anne babasına iyi davranmasını emrettik. Yine anne ve babasına iyi davranmasını emretme ifadesi var. D şıkkı, hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır diyor. Burada çocuğun anne babaya karşı değil de anne babanın çocuğuna karşı olan sorumluluğundan bahsediyor. Cevap D seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıdakilerden hangileri İslam dininin amaçlarındandır? İslam'ın inanç esaslarını kabul etmek, ibadetleri yalnızca Allah için yerine getirmek ve güzel ahlaklı olmak. Şimdi çocuklar, İslam dini üç temel esas üzerine kuruludur. Bir inanç, ikincisi ibadet ve üçüncüsü güzel ahlaklı olmak. O zaman bunun üçü de İslam dininin amaçlarından oluyor. 1, 2 ve 3 cevap yine D seçeneği. Dördüncü soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi anne, baba, kardeş ve akraba ile ilişkilerde dikkat edilmesi gerekenlerden biri değildir? Parçayı okuyalım. Bir gün arkadaşlarından biri Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve "Ey Allah'ın Resulü, kime iyilik edeyim?" diye sordu. Hazreti Peygamber de ona şu cevabı verdi. Annene, babana, kız kardeşine, erkek kardeşine, sonra da bundan sonra gelen akrabalarına iyilik etmek, ihsanda bulunmak senin görevindir. Şıklarımıza bakalım.
Onlara güzel davranışta bulunmak. Evet, bu parçadan onlara güzel davranışta bulunmamız gerektiğini anlayabiliyoruz. C şıkkı aile dışındaki akrabalara da iyilik etmek. Evet, burada diyor ki annene, babana, kız kardeşine, erkek kardeşine. Bundan sonra gelen akrabalarına iyilik etmekten aile dışındaki akrabalara da iyilik etmek gerektiğini anlıyoruz. D şıkkı iyilik etmeye en yakınlarından başlamak. Annene, babana, kız kardeşine, erkek kardeşine, sonra da bundan sonra gelen akrabalarına iyilik etmek ifadesinden bir sıralama olduğunu anlıyoruz. B şıkkı her durumda önce kendini düşünmek, tabii ki de bu bizim uygun bir hareket değil bizim için. O zaman cevap B seçeneği. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insanların kaçınması gereken davranışlardandır? İslam dinine göre insanlar Allah'ın istediği davranışları yapmaya özen göstermeli ve onun hoşlanmadığı davranışlardan uzak durmalıdır. Şıklarımıza bakalım. Paylaşmak bizde olması gereken bir davranış. Gülümsemek olması gereken bir davranış. Yardım etmek tabii ki olması gereken bir davranış. Ama alay etmek hiç hoş olmayan, Allah'ın da hoşnut olmadığı bir davranış. Cevap B seçeneği. Altıncı soru. Bu dörtlüğün konusu aşağıdakilerden hangisidir? Büyükleri say derim, küçükleri sev derim, ayrılmam ben doğrudan, ahlak benim, can evim. Ne diyor? Büyükleri saymaktan bahsediyor, küçükleri sevmekten bahsediyor, doğru olmaktan bahsediyor. Bunların hepsi güzel ahlaktır ve güzel huylu olmaktır. Cevap B seçeneği. Yedinci soru Kabe ile ilgili bir soru. Kabe ile ilgili hangi bilgilerin doğru olduğunu soruyor bize. Müslümanların kıblesidir. Kabe bizim her namazda, 5 vakit namazda yöneldiğimiz yerdir. Doğru. Yeryüzünde Allah'a ibadet amacıyla yapılan ilk ibadet mekanıdır. Bu da doğru bir bilgi. Hz. İbrahim ve oğlu Hz. İsmail tarafından yeniden inşa edilmiştir. Bu da doğru bir bilgi. Cevap D seçeneği 1, 2, 3. 8. soru. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yukarıda belirtilen aile büyükleri ve isimlerinin oklarla doğru eşleştirilmiş şekli hangisidir? Babasının adı Abdullah, annesinin adı Amine, dedesinin adı Abdülmuttalip, süt annesinin adı Halime. Bu şekil hangisiyle örtüşüyor? A şıkkıyla. Cevap A şıkkı.
Dokuzuncu soru bir bilgi sorusu. Yukarıda sözü edilen şehir hangisidir? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 20 Nisan 571 yılında bu şehirde dünyaya gelmiştir. Tüm Müslümanların namaz kılmak için yöneldiği Kabe bu şehirdedir. Bu şehir neresidir? B seçeneği Mekke. Son soru 10. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde doğru cevaplara karşılık gelen geometrik şekiller bir arada verilmiştir? Aşağıdaki tabloda sorular, bu sorulara verilen cevaplar ve cevaplara karşılık gelen geometrik şekiller bulunmaktadır. Bakıyoruz şimdi sorulara ve cevaplara. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hangi kabiledendir? Kureyş kabilesi, bu doğru soru ve doğru cevap. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyu Hz. İbrahim'in hangi oğluna dayanır? Hz. İshak diye cevap verilmiş ama bu yanlış. Hz. İsmail olması gerekiyordu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin 8 yaşından itibaren yanında büyüdüğü amcası kimdir? Cevap Hz. Hamza diye verilmiş. Tabii ki de cevap Ebu Talip olacaktı. Bu da yanlış. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin annesinin adı nedir? Amine. Bu da yine doğru bir cevap. Şekillere baktığımız zaman cevap A seçeneği oluyor.